Hadi Feyzacığım, şimdi hasta bebeği muayene et. Hmm, tamam tamam. Dizleri gayet sağlam. Gözlüğünü tak istersen. Bak burada da bir tane stetoskop var. Ben sana yardım edeyim takmaya. Hmm, gel bakalım. Takılmadı mı? Tamam, takmadan da muayene et.
Arkanda şey var.
Ateşine bak bakalım. Varmış mı ateşi?
Varmış.
Varmış mı?
Varmış.
Hmm, ona biraz ilaç ver o zaman, ateşi düşsün.
Ama bu bir de yok ki.
Orada ilaç yok mu?
Yok.
Eyvah eyvah. O zaman hemşireyi arayalım, bize biraz ağrı kesici getirsin. Alo de. Alo de.
Ay alo.
Ağrı kesici getirir misiniz de?
Ateş getirmişmiş.
Tamam, getireceklermiş. Hadi koyalım, kapatalım telefonu. Sen yine muayenene devam et. Kulaklarına bak bakalım bebeğin. Kulaklarında bir şey var mı? Hı, hadi diğer kulağına da bak. Tamam.
Ah, getirdiler anne.
Hı, getirdiler mi? Tamam, hadi bakalım. İğnesi var mı burada? İğne yok herhalde. İğneyi bulacaktık ama iğnemiz yokmuş. Bakalım bu altlarda iğne var mı? Yok. Buralarda da iğne yok.
Ay, içeride yok anne.
Hı hı, iğne yokmuş anneciğim.
Anne bir de arayayım mı ben anne?
Bir daha ara bakalım.
Dur. O zaman bir de ilaç getirmişsiniz.
Tamam, hadi bakalım. Dur. Hadi bak, göğsünü de dinle.
Evet. Yapacağım. Abla kırılmış.
Hı hı. Evet. Tamam, acıttıysa onu kullanmayabilirsin.